Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün oğlumun canı havuçlu tarçınlı bir kış keki istemiş. E biz de gerekeni yapalım dedik. Hemen dört yumurtamızı ekliyoruz. Bir su bardağı şekerle çırpacağız. Bu işlemleri oğlum yapacak zaten. Hemen şekerimi ilave ediyorum. İçerisine şu şekilde tam bir su bardağı olmadı diye şöyle yaptım. Ben yumurta ve şekeri çırparken şekerli vanilini de içerisine şöyle bir paket ilave ediyorum ki keklerimde, kurabiyelerimde yumurta kokusu hissedilmesin. Bir çimdik de tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Tuzu niye ilave ediyorum? Tatlı ve tuzlunun karışımı damakta güzel bir lezzet bırakıyor. Hemen şöyle bir çay kaşığı kadar. Şimdi oğlum çırpacak.
Turbo mu yapayım?
Turbo yap.
Dur ya.
Beyaz beyaz köpük köpük olana kadar güzelce çırpıyoruz. Köpük köpük oldu, beyazlaştı. Artık sütünü ilave edebiliriz. Bir su bardağı sütü oğlum ilave ediyor ve elinin lezzetini de kattı. Şimdi yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave edeceğiz. Hemen şöyle ölçümümüzü yaptık. Bunu da ilave etmek ister misin?
Olur.
Peki.
Neden olur?
Yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ilave ettik. Ayçiçek yağı. Şimdi tekrar çırpıyoruz. Kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Ellerine sağlık. Ceviz ve havucumuzu dökebiliriz. Tamamen boşaldığına emin olana kadar bırakmadım. Evet. Bravo sana. Kalanları birazdan sıyıralım. Şimdi iki kaşık tarçın ilave edeceğiz. Minik eller bunu da üstlendi. Yeterli. Şimdi de iki su bardağı un katacağız. Hayır, o şeker, bu un. Bu arada fırınımızı yüz seksen derecede alt üst ısıttık. Önceden ısınmış fırına süreceğiz kekimizi. Bir, İki. Tamam, bir bakalım. Bıçağa ihtiyacımız olacak çünkü sen bayağı tepeleme yaptın. Ben bir şöyle karıştırayım. Bir bakalım.
Ben karıştırayım mı?
Peki sen karıştır. Kekimiz iki su bardağı yeterli oldu, tepeleme yaptı. Şu şekilde kıvam aldı. Ve oğlum burada yapacağımız kekimizi dökeceğimiz kek kalıbını yağlıyor. Fırınımız ısındı. Şimdi güzelce artık oldu bence, alayım.
Bayağı yanlarına yaptırmadım bile.
Kekimizi döküyoruz. Arkadaşlar ben Emsa'nın kek kalıbını kullanıyorum. Çok da memnunum. Şurada senden yardım isteyeceğim. Durdurabilirsin artık. Kekimiz hazır. Ben şöyle iki kere vurduruyorum ki havası çıksın. yüz seksen derece gönderiyoruz. yirmi yirmi beş dakika pişecek havuçlu tarçınlı kış kekimiz. Arkadaşlar kekimiz pişti. Hemen şöyle çeviriyorum. Bakın çevirirken çıktı ve hala dumanı çıkıyor. Bu kalıptan reklam değil ama oldukça memnunum. Emsa'nın kalıbı harika, pamuk gibi yumuşacık kekimiz oldu. Şimdiden yiyenlere şifa olsun, afiyet olsun. Sizler de yapmak isterseniz zaten anlatırken tarifini verdim ve normal tarifi de yine sayfamda mevcut. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.